Evet, Spor Analiz programına hoş geldiniz. Spor yorumcusu, yazarı, artık tilti çok fazla ama spor yorumcusu ve yazarı demek biraz daha iyi. Abdullah Ergün'le beraberiz. Yeni Malatyaspor, Yeşilyurt Belediyespor, Arguvan Belediyespor ve amatör branşları değerlendireceğiz Abdullah Hocam'la. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam ilk önce Yeni Malatyaspor'u değerlendirecek olursak 5.
Herkese iyi günler.
sezonu ama 5. sezon kötü bitti. 6 hafta kala küme düşmesi kesinleşti. Artık yavaş yavaş birincilik hazırlıkları da var ama nasıl görüyorsun? Nasıl geçti sezon? Biraz senden dinleyelim.
Yani sezonun başlangıcı aslına bakarsan korona salgınından sonra başladı. Yani o zaman Yeni Malatyaspor biliyorsun küme düşmüştü. İşte küme düşmenin kaldırılmasıyla birlikte belki de dünya futbol tarihinde bir futbol kulübünün başına gelecek en büyük piyango Yeni Malatyaspor'a da vurdu. Şimdi kulüp oradan ders çıkartmadı. Aslına bakarsan biz o sene düşmeyi de hak etmiştik. İki tane çok önemli teknik direktör, Erol Bulut ve Sergen Yalçın gibi iki teknik direktörün takımdan gitme nedenlerinin baş aktörlerinden biri olan Sayın Adil Gevrek bir şekilde Yeni Malatyaspor'un bu sene düşmesinin kesinleşmesinden bu iki teknik direktörle uzun vadeli çalışmamasından kaynaklandı. Şimdi her kulüp başkanının hedefidir böyle başarılı olmuş teknik direktörleri takımda uzun süreli tutmak. Biz bunu beceremedik. İki teknik direktör de sezona iyi başlamışlardı. Daha ligin ilk yarısında kümede kalmayı gerektirecek puan toplamasına rağmen işte bilinen nedenlerden dolayı yolların ayrılmasıyla Yeni Malatyaspor'daki düşüş aslında kaçınılmaz son o zaman başlamış oldu. Gelinen nokta bizim için sürpriz olmadı. Çünkü sen de ben de devamlı maçları takip ediyorduk. Antrenmanlara da gittik. Sürekli bunlarla ilgili onlarca yazı yazdık. Ama maalesef bu sene biraz daha ipin ucunu kaçırdılar. Kadro yapısında küçülmeye gidilmesi, işte futbolcuların sezon içerisindeki o protestoları, antrenmana çıkmamaları ki bu Süper Lig'de ilk defa bizim gerçekleştirdiğimiz bir olay. Gelinen noktaya baktığımız zaman Yeni Malatyaspor yeni sezonda Süper Lig'de olmayacak.
Hocam tabii genel anlamda bakacak olursak 5 sezonda özellikle 3 sezonu fırtına gibi geçiren bir Yeni Malatyaspor vardı. İşte dört büyüklere kök söktüren, futboluyla aslında zevk veren ve daha sonrasında da Avrupa kupalarında Türkiye'yi temsil eden bir kulüp. Yani baktığında Halit Botayık, işte Aleksic, Guilherme, Cueva gibi isimler geldi. Son işte bu sezonda Münir oynadı.
Evet.
Ki çok kaliteli ayaklardı. Neden olmadı hocam? Yani yabancı oyuncu transferinden bu kadar verim alıp da neden tutunamadı bu takım sence?
Şimdi yönetim 4 senedeki o başarının mimarları aslına bakarsan yabancı oyuncuların takıma uyum sağlamasında. Her zaman dedi biz yine dışarıdan oyuncu alırız yabancı oyuncularda. Yine bir iskelet kadroyla bu işi götürürüz düşündüler ama öyle önemli oyuncular takımdan ayrıldı ki yani bunu yaparken de bir klasik söylemleri var. Kulübün menfaatleri doğrultusunda. Olmuyor işte. Sen böyle düşünürsen takımın işte kilit oyuncuları bunlar gittikten sonra takımın bütünlüğü bozuluyor. Şimdi bu saydığınız isimlerden benim için en hayal kırıklığı, beni en çok üzen Cueva gibi bir oyuncunun burada bir teknik direktörle yaşamış olduğu olayda bir yöneticinin maçın olduğu akşam bunu tatlıya bağlaması gerekirken bunu uzatmaları Yeni Malatyaspor'un sonunu hazırladı. Şimdi Cueva'yı ben Peru milli takımda izliyorum. Vermişler takım kaptanlığını, oyun kuruculuk görevini vermişler. Zaten başından sonuna kadar futbolcu olduğu belli yani. Türkiye liglerinde üstünde bir oyuncuydu standart anlamında. Şimdi öyle bir oyuncu öyle bir nedenden dolayı kaybediyorsun ki diğer yabancı oyuncular da bunu referans alıyorlar. Mesela Yusuf gibi bir oyuncuyu getirmişsin dışarıdan. Çok önemli bir oyuncu olacağı şu anda Avrupa'da konuşuluyor ama bakıyorsun onu da takımdan göndermekle bir şeylerin yapacağını zannediyorlar. Yani Adil Gevrek futbolcu sirkülasyonunda o ilk 3 senedeki başarıyı son 2 seneye taşıyamadı. Bunda transfer politikasında izlediği doğrular var ama sezon içerisinde maçlar oynanırken yapmış olduğu hatalar çok önemliydi. Biz bunu dolduramadık, içini dolduramadık. Sonuçta yerli oyuncuların üzerine binen bir sezon oldu. Yeni Malatyaspor'un bu sene bakıyorsun işte Mustafa Eskihellaç ön plana çıkan isim. Savunmada olay çıkana kadar yani baktığın zaman Sadık almış getirmişsin. Orada bir şeyler yaparken birden bilinmeyen bir nedenden dolayı onu kadro dışı bırakıyorsun. Tekrar orta sahadaki oyunculara bakıyorsun. Yani sağ tarafta, sol tarafta baktığın zaman ya bak sonuçta Yeni Malatyaspor'da yabancı oyuncular üzerine kurulmuş bir düzen vardı.
Adem Büyük.
Onların da takımdan ayrılmasıyla ki bu Tayyip gibi isimleri söylüyorsun. İslam Çabek gibi bir oyuncu gitti bu takımda. Alex gitti, Guilherme gitti, Jahovic gitti. Yani bunların üzerine kurulan bir sistemi birden boşalttığı andan itibaren yük yerli oyunculara kaldı. Onlar da bu yükü kaldıramadılar. Kaçınılmaz son geldi. Aslında varsa bunun ikinci yarı başlarken de belliydi. Çünkü teknik direktör değişiklikleri, zaten bir takımda teknik direktör değişikliği yaşandığı andan itibaren o takımda işte o biliyorsun o istikrar bir anda negatif bir hale dönüşüyor. Sumudica'ya çok yük bindi. Çok uzun süre dayanıldı. Cihat Arslan geldi. Geldiği zaman ortada bir takım yoktu. Hala ortada bir takım. Sadece ismi var. İçi boş. Yani bu anlamda yönetimin almış olduğu sezon içindeki kararların hepsi Yeni Malatyaspor'un sonuna hazırlandı.
Hocam tabii Cihat Arslan zor bir görev üstlendi. Yani zor olacağını biliyordum ama bu kadar zor olacağını düşünmemiştim dedi. Çünkü gelirken Endonk gitmişti. Artık oyuncular alacaklarından dolayı yavaş yavaş sözleşmelerini feshetmeye başlamıştı. Milli takım arasında tatilden dönmeyen futbolcular vardı. 10-12 gün idman yapmayan oyuncular bir anlamda Cihat Hoca'nın da eli iyice zayıfladı. O da U17 takımından alıp takıma takviye yapmaya başladı. Şu an Cihat Hoca'da bir gelecek sezon hazırlığı var ama yönetim buna destek verebiliyor mu? Yani gelecek sezon için ne düşünüyorsunuz?
Hoca seneye hazır. Lafını kestim. Yönetim hazır değil. Çünkü kulübün önünü kimse görmüyor. Yani bunu Cihat Hoca kendisi de biliyor. Yani biz geçen gün gittiğimiz toplantıda da kendisi söylemişti. Ben her zaman hazırım diyor. Ama muhatabı yok karşıda. Yani öyle bir teknik direktör bulmuşsunuz. Erol Bulut'la Sergen Yalçın'la yapılan hatayı burada yapmasınlar. Şu andaki kulübün içinde bulunduğu duruma göre Cihat Arslan biçilmiş bir kaptan. Bence sadece gelecek sezon değil, ondan sonraki sezon da Cihat Hoca'yla çalışılmalı.
Peki genel anlamda düşünecek olursak hocam, tabii kiralık olan oyuncular var. Aslında kaliteli gittikleri ligde de oynayan oyuncular var. U17 takımdan alınıp şu anda deneme aşamasında olan, yer yerde hocanın görev verdiği oyuncular var. Bunun yanında Cihat Hoca'nın söylediği önemli bir söz var ki mevcut kadrodan da en az 7-8 oyuncuyu korursak biz gelecek sezonun yapılanmasını bir anlamda oluşturmuş oluruz diyor ama şu anda yönetimin olmayışı, alacakların ödenmeyişi, bu futbolcular da gider fesih aşamasına düşerse bu olay ne olur? Yeni Malatyaspor bu kadroyu koruyamazsa gelecek sezon birincilikte durumu ne olur?
Şimdi Cihat Hoca seneye oyuncu sayısı bakımından biraz kendini ön plana çıkartıyor. Şimdi ne olabilir? Kampi diyor, işte Filip diyor, bakıyorsun işte kiralık oyuncuları söylüyor. Bir Abdülsamet'i söylüyor. Şimdi bu oyuncularla Süper TFF 1. Ligi kaldırmak da olmaz. Kolay bir şey değil. Hoca diyor ki benim elimde yeterli bir sayı olsun diyor. Bu sayının da iskeletini diyor, ben diye buradan diye, bu takımdan oluştururum diyor. Şimdi nasıl transfer yapacaksın? Dediğin gibi bu oyuncuların kulüp içinde alacakları var. Yarın bunlar Futbol Federasyonu'na başvuru yaptığı zaman bunların serbest kalma şansları da şu anda çok fazla. Şimdi onlar da bu hakkı kullanırsa Yeni Malatyaspor'da gelecek sezon için Cihat Arslan olması da bir şey ifade etmiyor. Çünkü elinde bir kadro olmayacak. Yani altyapıda 17'de 19'da oyuncu almakla da TFF 1. Lig o kadar zor bir lig ki hani çok büyük bütçelerle kurulan takımlar bile ki Eyüpspor şu anda playoff'un içinde kalma mücadelesi veriyor. Sen eğer o genç oyuncularla TFF 1. Lig'de yola devam edeceksin, bir alt küme Yeni Malatyaspor için hazır bir şey olarak bekliyor. Yani ben bu anlamda yönetimin bir an önce ortaya çıkması lazım. Cihat Arslan'ın elini güçlendirecek. Hoca gelecek senenin yapılanmasında gerekli hamleyi yapacak. Bu oyuncularla ben yola devam edecek dediği andan itibaren bu sefer yönetimin elinin ne olduğu merak konusu. Yani bütçe var mı? Oyuncu alacaklar ödenecek mi? Yabancı oyuncuların UEFA'ya başvuruları var. Onlara ödenecek para var. Yani ben Cihat Hoca bana göre biraz kendi kafasında dünyasını kurmuş. Ama bunun gerçekleşmesi için belli bir bütçenin oluşması lazım. O bütçenin de olmadığını kendisi farkında.
Hocam Yeşilyurt Belediyespor biraz konuşmak istiyorum. Tabii sezona geç başladılar. Oraya da aslında bir Yeni Malatyaspor darbesi oldu. Bir güç birliği oluşturmaya çalıştılar. Olmadı. Sezona geç başlamak zorunda kaldılar. Oyuncu transferleri hemen yapıldı derken hani birçok takımın hazırlık maçı yapıp ben hazırım dediği anda takım toplandı ve sezona geç başladı. Aslında iyi de başladı. Ne oldu hocam daha sonrasında yeni Yeşilyurt Belediyespor bir anda playoff potasındayken küme düşmeme mücadelesi vermeye başladı?
Şimdi Yeni Malatyaspor biliyorsun yani Adil Gevrek yönetimi. Yani Adil Gevrek'ten kurulu bir yönetim kurulu var. Ama şimdi Yeşilyurt Belediyespor'un farklı bir konumu var. Kurumsal kimliği var. Şimdi Yeşilyurt Belediyespor Başkanı Muzaffer Bey burada göreve geldi. İyi niyetiyle geldi. Ama burada belediye başkanının devreye girmesi lazımdı. Eğer bir bütçe oluşturursan o bütçenin hala hayata geçirilmesini yönlendirecek bir futbolun içine gelen birinin olması gerekiyor. Sezona da iyi başladılar zor şartlarda çünkü böyle kurumsal kimliği olan takımların mali yönden biliyorsun yani kuruşu kuruşuna hesaplanır. Çünkü onlar Sayıştay'a şey vermek zorundalar, hesap vermek zorundalar. O anlamda bir bütçe oluşturdular. Ama futbol yönetim kurulunda futbolun içine gelen insan sayısında biraz sıkıntı yaşadılar. Yani orada Halil İbrahim Uzun gibi bir futbolun içine gelen bir değer var. Onu biraz ikinci, üçüncü planda değil de biraz daha ön plana çıkarmaları gerekiyordu. Yani Yeşilyurt'un maçlarını da beraber izliyorduk. İyi niyetiyle mücadele eden, konuşan, koşturan Muzaffer Başkan ya da Serkan Çınar var. Ama işte futbolun yönetim tarzını biraz beceremediler. Yani bu çok önemli. Çünkü futbol öyle bir şey ki futbolu bilenle futbolu yapacaksın. Futbolu bilenle konuşacaksın. Sen kendi biriminde çok iyi bir yönetici olabilirsin. Yöneticiler de olabilirsin ama işin içine böyle bir profesyonel girdiği zaman siz maalesef orada sembolik olarak kalacaktınız. Çünkü futbol şubesini profesyonel yönetimlere teslim etmek zorundaydınız. Bunu yapamadılar. Buna rağmen iyi iş çıkardılar. Çok iyi puanlar aldılar. Yani şu anda küme düşmeme mücadelesinde son haftaya giriyorlar. Eğer bu takım kümede kalırsa Hayati Palancı ve Murat Kurt ekibinin topladığı puanlar sayesinde kalacaklar ki şimdi ikili üçlü avarajlar konuşuluyor. İkili üçlü avarajlarda Yeşilyurt Belediyespor rakiplerinin önünde. O da neden önde? İlk yarıda Hayati Hoca'nın bu takımlarla yapmış olduğu maçlarda almış olduğu galibiyetler devreye girecek. Şimdi kimlik, işte siyasi kimliği iyi kullanmak işte böyle bir şey. Çok büyük bir reklam futbol biliyor musun? Yani Yeşilyurt Belediyespor, herkes konuşuyor. Herkes yazıyor. Alt yazı geçiyor, üst yazı geçiyor. Üçüncü ligde mücadele eden bir takım. O anlamda Yeşilyurt Belediyespor iyi başladı. Şu anda kötü gidiyor. Ama inşallah önümüzdeki haftaki maçta iyi bir sonuç alır, ligde kalması sadece Yeşilyurt Belediyespor reklamı açısından değil, şehrin futbol dinamikleri için de çok önemli. Yani buradaki antrenörler, buradaki oynayan futbolcular, gazeteciler bizler için de çok büyük bir kaynak olacak. İnşallah ligde kalırlar. Çünkü kalması gerekiyor. Arguvan Belediyespor da geldi. Şimdi biraz daha Şehrin futbolu biraz daha büyüyor ama yönetim noktasında Yeni Malatyaspor'da yaşanan başarısızlığın Malatya Yeşilyurt Belediyespor'a taşınmasında da sanki böyle bir sirayet etmiş gibi bir şey oldu. O yönden yüzümüz hiç gülmedi. Ama inşallah kümede kalırlar ki önümüzdeki sezon Arguvan'la beraber iyi iş inşallah ortaya çıkartırlar.
Tabii Arguvan Belediyespor 3. Lige çıktı. Değişik bir statü uygulandı hocam. <laughs> Yani dörder puanla iki takım bir anda Yeşilyurt Belediyesporlu oyuncular tribünde otururken sahaya indiler ve penaltı atışları oldu.
Yani otelden şeye mi çağırdılar penaltı atışlarına?
Otelden penaltı atışlarına çağırdılar. Resmen öyle oldu.
<laughs> Şimdi bunun antrenmanı da olmaz yani. Şimdi penaltı antrenmanı nasıl yapacağız? O zaman stada gitmeye gerek yok. Buluntuları otelde bir tane portatif kale koyup bunu anlat. Ya işte Futbol Federasyonu'nun almış olduğu garip uygulamalardan biri. Biliyorsun senden şu bölgesel amatör ligde bir genç oyuncunun bir dakika oynatılma zorunlu biliyorsun değil mi?
Evet, evet onu konuşmuştuk.
Yani buradan çıkıyor oyuncu, genç oyuncu öbür taraftan çıkıyordu. Yani bunu 17-18 yaşındaki bir oyuncuya yapıyorsun, genç oyuncuya. Ha desen ki ya 45 dakika tut, tamam dersin. Sen sahada 40 yaşındaki oyuncuyu 90 dakika tutuyorsun. Ama futbolun geleceği denilen gençleri bir dakika sadece oyunda tutmak için bir kanun çıkartıyorsun. Yani ben bu statü bu sene de herhalde bu bölgesel amatör ligde şampiyonluk için mücadelede bu penaltı. Herhalde yayıncı kuruluşta da dün konu başlığı olmuş.
Evet, Tunç Kayacı da konuştu.
Konuşulmuş. Ya böyle bir şey olmaz ya. Yani üçlü takım nasıl avaraj aynı penaltı atışına kadar.
Çok garip bir statü.
Dörtlü takım yaparsın. Galipler final oynar. Böylece hak eden şampiyon olur.
Gelince çıkar.
Şimdi her şey otelden sahaya gelip penaltı kullanan oyuncuların kaderine bağlı, biliyor musun? Bir de kalecinin.
Bir de 48 saatte iki maç yapmış bir Yeşilyurt Belediyespor var.
Bir de bu da Futbol Federasyonu'nun zaten federasyon diye bir şey yok. Başkanı karşıtı zaten. Bunun neyini konuşacağız? Almış olduğu saçma <laughs> sapan kararlardan biri. Ama Arguvan Belediyespor'u kutlamak lazım. Soner Hoca ve ekibini. Kolay bir şey değil yani. Ben aslına bakarsan umutsuzdum biliyor musun oraya gittiği zaman. Yani Antep, bir taraftan Kayseri takımı. Bir de kurumsal kimlikleri olan takımlar bunlar yıllardan beri.
Tabii büyük bütçeli takımlar. Daha büyük bütçeli takımlar.
Arguvan Belediyespor bence yani 3. lige çıkan takımlar için en büyük sürprizi Arguvan Belediyespor yaptı.
Aynen öyle. Hocam tabii o bölgeye bakacak olursak İnönü Üniversitesi spor vardı. Futbolda başarısıyla ünlüydü. O orada Murat Kurt, Soner Bayram gibi isimler vardı. Ve bu iki ismin dokunuşlarını da görüyoruz aslında. Yeşilyurt Belediyespor'da yardımcı antrenör Murat Kurt, Arguvan Belediyespor'da Soner Bayram, işte var oldukları yere de başarılı götüren iki hoca. Yani biraz da özlüyor musun o günleri?
Yani futbolun eğitimi ne kadar önemli değil mi? Yani Oyun Üniversitesi'nin takımı nasıl bir takımdı?
Ama muhteşem.
Belki de Türkiye liglerinin bölgesel amatör ligde mücadele eden takımlar arasında en az masrafı olan, bir de kendi içinden yetişmiş olan öğrenciler ve hocalarla bu işi götürüyordu. İşte o da bir şekilde ortadan kaybolmak zorunda kaldı. Ama Soner Hoca olsun, Murat Hoca olsun bunların O yıllarda almış olduğu futbol eğitimi belki de Arguvan Spor'u bugün zirveye taşıdı. Yani bunu unutmamak lazım.
Hocam tabii kısaca kadınlar futbol takımı <laughs> muhteşem gidiyorlar. 6'da 6 son maçları 10'a 1 bitti.
Hiç çekişmeli maçlar olmadı onun herhalde ya.
Yok, hiç çekişmeli geçmiyor hocam. <laughs> Orada da bir beden eğitimi öğretmeni, 11 yıl olmuş kulübü kuralı, altyapıdan yetişen oyuncular ve kendi öz değerleriyle şu anda zirvede.
Alınan galibiyetler, farklı galibiyetler aslında bakarsan saha içindeki futbolcuların, bayan futbolcuların sahipsizliğe isyanı. Biliyor musun? O çok önemli. Yani bakıyorsun orada çok düşük bir bütçeyle ili temsil eden bir bayan futbol takımının niye böyle bu kadar kaderine terk edilmiş olduğunu hala anlamış değilim. Süper Lig'de biliyorsun artık Trabzonspor'un, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın kadınlar futbol takımları var.
Kadın futbol takımları var.
Onların bütçelerine bakıyorsun. Bizimkilerinin var olma mücadelesine bakıyorsun. Mücadelesine. Biraz önce dediğim gibi yani hiç 1-1, 2-1 kazandığı maçlar yok. Hep yani berabere bitiyor.
Evet, çok farklı.
Hep farklı kazanıyorlar. Demek ki ortada iyi bir şeyler var. İyi şeyler yapıyorlar. Ama sahipsizlik noktasında şehrin kulüpler arasında birinci sıraya koyabilirim onları. Geçtiğimiz maçta Konyaspor maçında İletişim Fakültesinden Barış Hoca ile bu konuyu konuştuk. Dedi ya dedi biz dedi onu dedi bir ziyaret edelim dedi. Orada dedi en azından dedi bir eğitim kurumundan kendilerine destek geldiğini anlasınlar. Onlarla yani bayan futbol takımıyla ilgili bir projeleri var. Onu da şimdi burada açıklamayayım. O da bize sürpriz olsun.
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Spor Analiz programında tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler diliyoruz. Tamam mıdır hocam?
16 dakika etti. Devam etseydiniz. <laughs> İyi, tamam.